İyi akşamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün daha önce iki video çekmiştik. Bir tanesi kıyametle ilgili, fiziksel olarak bugünkü fizik kanunla, güncel fizik olaylarla ilgili ayetleri kendimizce yorumladık, açıklamaya çalıştık. Bugünkü konumuz ise dikkat edin, buraya yazdık arkadaşlar. Ben de cep telefonunda tamamını okumak için daha önceden açmıştım. Arkadaşlar bugünkü konumuzu oluşturan bir hadis var. Aslında bu konuyla ilgili 3 hadis var ama içlerinden bir tanesi benim dikkatimi çekiyor. Bir fizikçi, bir astronomi alakamız olması nedeniyle o konunun da zamanda derslerine girdik. Bizi ilgilendirdiği için bu konuya düşüncelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu videoyu izleyen arkadaşlar eğitim seviyesi ne olursa olsun, ister lise mezunu olsun, ister üniversite mezunu olsun, bu konuyla ilgili bir bilgi, görüşü olursa, bize dönüş yaparsa biz de onun üzerine kendi bilgimizi de geliştiririz. Ondan bize, bizden ona illaki karşılıklı olarak faydalanma söz konusu olacaktır. Şimdi arkadaşlar hadis görüyorsunuz Tirmizi'ye ait, Tirmizi rivayetinde. Bu hadisin iki versiyonu var. Tirmizi Kıyamet 2 var. Bir de arkadaşlar şu ön kısmı içermeyen Tirmizi'nin Kıyamet 6'sı var. Yine Müslim hadisi var. Müslim'in 62 numaralı hadisi var. 3 hadis var. Yani daha da çok vardır ama biz ilk etapta Tirmizi'den 2 rivayet, Müslim'den 1 rivayet. Bu Müslim'den gelen rivayette bizim konumuzu söylemiyor. Tirmizi'nin diğer rivayetinde, yani kıyamet 2 değil de 6 rivayetinde de söylemiyor. Bakın şöyle söylüyor. Kıyamet günü güneş, ben buradan okuyayım. Devamını da siz görün. Kıyamet günü olunca güneş kullara 1 mil veya 2 mil mesafe oluncaya kadar yaklaştırılacak. Güneş onları adeta eritecek ve amelleri miktarınca ter içinde kalacaklar. Onlardan kimi topuğuna kadar, kimi dizine kadar, diz kapaklarına, kimi beline, kimi de basbağı gem vuracaktır. Yani bunu da Resulullah diyor ravisi, elini ağzına götürerek söyledi diyor.
Şimdi diğer rivayette, Tirmizi'de geçen diğer rivayette güneşten bahsetmiyor. O terleme kimi günahı işte ecri kadar, topuğuna kadar, beline kadar sıkıntısı yaşayacağını zikrediyor. Ama sadece şu rivayette Kıyamet 2'de güneşten bahsediyor. Güneşin yaklaştırılması olayından bahsediyor. Normalde arkadaşlar hani cuma hutbelerinde vardır. Önce ayetler yazılır. Hoca efendiler ayetleri zikreder. Onu destekleyen hadisleri zikreder. Biz konumuzda tam tersini yaptık. Dikkat edin. Yalnız Bakara 285, 253, şu 55 Bakara'ya ait değil. İsra suresi 55. Onu belirtecektim, unutmuşum. Onun için kusura bakmayın. Şu Bakara değil, İsra'nın 55. ayeti. Şimdi arkadaşlar, güneşimizin, şimdi bu bilgi Hz. Muhammed'e ait olamaz. Günümüz için öngörülen, beklenen geçerli bir bilgi. Fakat Hz. Muhammed bu kadar uzman, bu bilgiyi verebilecek kadar donanımlı olduğunu düşünmüyoruz. Eğer bu bilgi gökten gelmişse ayettir. O hadis olamaz. Hadisler için çok fazla donanımlı bir bilgi. Şimdi şöyle bir şey var. Hadisçi arkadaşlarım birine ulaştım. Dedim böyle bir rivayet var. Senet değeri hakkında bir şey söyleyecek misin? Dedi hocam şu anda internetim yok. Senet değeriyle ilgili hani sahih midir, zayıf mıdır, kuvvetli midir? Fakat arkadaşlar bu rivayeti Süleyman İbni Amir Miktat'tan rivayet ediyor. Ve rivayet ederken şöyle bir cümle kullanıyor. Resulullah diyor buradan milden kasıt görüş mesafesi olarak mil mi yoksa diyor biz diyor sürme çekerken gözümüze sürdüğümüz mili mi kastetti, tam anlamadım orayı diyor. Tam bilmiyorum. Tabi bizatihi ravinin kendisinin emin olmaması başlı başına hadisin senet değerini düşürüyor. Yani amel yapılma düzeyini çok aşağılara indiriyor. Mesela benzer bir kıyaslama aklımda kaldığı kadarıyla tabii Hazreti Ayşe'den rivayette diyor ki sanırım şöyle bir şeydi. Resulullah bize 10 şeyi emretti, 10 şeyi yapmamızı yasakladı diyor. Sayıyor bunları tek tek. Ravi ya söylemiş, muhaddis kaydetmiş ama aradan yüzyıllar geçiyor. Hadis alimleri inceleyince maddeleri sayıyorlar. 10 şeyi emretti dendiğinde maddeler zikredildiğinde 10 madde yok. 9 madde var. Bu 10 şey yasaklandı veya 10 şey emredildi söyledikten sonra sen 9 maddeyi zikredip de bir maddeyi unutursan hadisi Patlatır. Yani artık şaibe getirir. Bu raviden de kaynaklanabilir. Muhaddisten de kaynaklanabilir. Ama muhaddisin, yani hadis yazıcının ondan kaynaklanacağını zannetmiyorum. Ravinin unutmuş olmasından. Şimdi gelelim fizik konusuna. Yani dini konular gibi giriyor. Şimdi günümüzde arkadaşlar güneşimiz sarı yıldız. Yani sarı renkte. Güneşimizin yaklaşık yaşı 5,5 milyar. Ömrü 10 milyar yıl olarak düzenleniyor. Yani düşünülüyor. Şimdi güneşimizin, biliyorsunuz güneş füzyonunu anlattık. Merkezinde füzyon tepkimeleri gelişiyor. Küçük atomlar baskı ve sıcaklıkla bir araya girip helyumları oluşturuyor. Peki güneş yakıtını bitirdiği zaman şimdi ne olacak? Belli noktadan sonra bütün hidrojenler helyuma dönüşünce çekirdek artık katılaşmaya başlayacak. Şimdi güneş yakıtını bitirirken yıldızlarımıza bakalım. Kırmızı yıldızlar, kahverengi yıldızlar, beyaz yıldızlar. Bunu YouTube'da çok güzel videoları var. Ömürlerini bitirmeleri, ömürlerinin sonuna doğru alacağı haller. Bunları da söyleyerek uzun uzun videomuzu uzatmak istemiyorum. Şimdi güneşimiz ömrünün sonuna doğru genişleyecek. Biz bunu biliyoruz. Peki bu bilgi, yani güneşin yaklaştırılması iki ihtimalle olur. İki ihtimalle olur. Birinci ihtimal dünyayı düz veya kainatı dünya merkezli kabul edip de güneşi onun etrafında diye çeviren mantıkla gelir. Mesela güneşin batıdan doğması. Biliyoruz ki bir yerde güneş battıysa başka bir yerde ilkindidir, öbür yerde öğlendir. Yani bu hadisin dahi ne kadar saçma olduğunu görebiliyoruz. Bu hadis bize evreni dünya merkezli kabul ediyor ve güneşi döndertiyor. Şimdi aynı mantığı şöyle, güneşin yaklaştırılması demek, yani ya bana güneş yaklaşacak ya dünya olarak ben güneşe yaklaşacağım. Yani görelilik kavramı. Güneşin bana yaklaştırılması demek dünyanın veya güneşin yörüngeden koparılması demektir. Bu çok daha zordur. Peki hani diyeceksiniz ki hocam Allah'a ne zor? Kün değilse kün deyince olur. Tabii ben fizik öğretmeni olarak fizik kanunlar çerçevesinde olayı inceliyorum. İkinci basit bir yaklaştırma, günümüzde yıldızların sönümlemesiyle alakalı olan yaklaştırma nedir arkadaşlar?
Güneşin genişleyerek bize yaklaşması. Şimdi iki görüş var. Yani bu güneşin yakıtını bitirmeye yakın sürelerde genleşirken en yakın gezegen Merkür ve Venüs'ü yutacağı, dünyaya yaklaşacağı söyleniyor. Bir başka görüş bu genişlemenin dünyayı da kapsayacağı, yani dünyayı da içine alacak kadar güneş genişleyecek diyorlar. Bu bilgi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i aşacak bir bilgi. Bu bilgi ona ait bir bilgi olamaz. Peki bu nereden girdi? Bu ancak geçmişte yaşamış, bugünleri öngörmüş çok büyük bir matematikçiye ait bir bilgidir. Varsa bile. İsrailiyat kökenli olup bizim hadisler arasına da girmiş olabilir. Resulullah'ın bu konuda herhangi bir eğitimi yoktur. Eğer bu gökten ona geldiyse ayettir. Şimdi şöyle söyleyelim arkadaşlar. Dikkat edin. Bakara 285'te der ki, Bakara 285. ayette akşamları tabi Kur'an kursuna falan gittiğimizde ikitelli Şenevler Camii'nin imamı belki rahmetli oldu. Giresunlu İbrahim Hoca, Allah razı olsun, bize bir şeyler öğretti. Biz yatarken hep Bakara suresinin son iki ayetini 285 ve 286 işte Amener Resulü diye geçiyor. Onu uyumadan önce okuyup yatardık veya yatsı namazlarının arkasını okuruz. Şimdi o 285'te diyor ki peygamberler arasında ayrım yapmayız. Birini bakın. Burada zorlama bir yorum var. İslam alimlerinin bir kısmı ayetlerin yanına aynı Yahudiler gibi parantez açıyor. Diyorlar ki işte bazı peygamberleri kabul edip bazı peygamberleri kabul etmemek. Bu çok saçma bir yorum olur. Çünkü İslam itikadına göre Kur'an'da geçen bütün peygamberleri kabul ediyorsun. Birini kabul etmesen ayeti kabul etmiş olursun. Bu zorlama bir yorum. Şimdi peygamberler arasında ayrım yapmayın dendiği zaman ben şunu anlıyorum. Hani bu peygamberler Allah'ın bir elçisi. Yani ben öğretmenliğe geçmeden önce postanede memurdum. 6 ay kadar memurdum. Şöyle düşünün. Başkan Erdoğan veya Başkan Trump size bir mektup gönderiyor. Size davet, size güzel ikram yapacak bir mektup gönderiyor. Sizin için onurlandıracak bir şey. Ben de posta memuru olarak size getiriyorum. Benim görevim memurluktur. Yani sen mektubu aldığın zaman mektubu gönderen hükümdarı, şahı bırakıp, imamı bırakıp da posta memuruna şükran duyman, posta memurunun ayaklarına kapılman ne kadar saçmaysa, Şimdi Allah'ı bırakıp da onun bir memuruna kutsamak, onu üstünlüğe götürmek o kadar saçmadır. O görevini yapmıştır, maaşını almıştır. Onun görevi budur. Şimdi İmam Rabbani'nin bir mektubu var. Mektup numarasını hatırlamıyorum zaten, bakmadım da. Siz kendiniz bakın, biraz da araştırma yapın. Bir İmam Rabbani zaten Hazreti Ömer soyundan sert bir adam. Birisi işte Hazreti Muhammed'le ilgili herhalde biraz böyle küçümseyen bir ifade mi ne kullanıyor? Bunun üzerine bir başka adam İmam Rabbani'ye soru soruyor. <clears throat> Mektup yazıyor. İmam Rabbani bu mektuba cevabında Hazreti Muhammed'in ne kadar üstün nitelikleri olduğunu, işte hadislerde zikredilen işte Habibullah'ından tutun, işte alemlerin onu yüzü suyu hürmetine yaratılmasına kadar bütün her şeyi yazıyor mektubuna. Birçok şeyi yazıyor. Ama sonunda bir cümle kullanıyor. O cümleyi kullandığı anda geçmişte söylediklerini neredeyse nötrlüyor. Ne diyor? İmam Rabbani mektubunu şöyle bitiriyor. Toprak nere? Alemlerin Rabbi nere? Kim olursa olsun, sıfatı, ünvanı ne olursa olsun, beşerdir, topraktır, yok hükmündedir. Limit sıfıra giderken yoktur. Öbür tarafta kim var? Alemlerin Rabbi var. Hiç ona kıyasla sıfır hükmündedir. Değeri, itibarı hiçbir şey yoktur. Birisi mahluktur, birisi haliktir. Şimdi Osmanlı'da şöyle bir şey gündeme geliyor arkadaşlar. Osmanlı tarihi, İslam tarihini okursanız Osmanlı'da alimin bir tanesi diyor ki Hazreti İsa Hazreti Muhammed'den daha büyüktür. Bu münazara konusu yapılıyor. Önce galip geliyor, sonra padişah başka bir Şeyhülislam Hoca Efendi gönderiyor. Sonunda bunun başını vurduruyorlar. Bu alim kişinin. Yani Hazreti İsa Hazreti Muhammed'den daha büyüktür diye. Şimdi arkadaşlar, Hazreti Muhammed eğitim almamış bir çoban, bir cahil sonuçta. Dikkat edin, 40 yaşına kadar en ufak bir şeye, haksızlığa sesi çıkmamış. Ama Hazreti Musa'yı görüyorsunuz. Bir yerde bir haksızlık görüyor, tokat atıyor, adam ölüyor. Hazreti İbrahim daha küçücükken anarşi çıkarıyor, yanlış diyor, itiraz ediyor. Peki Hazreti Muhammed 40 yaşına kadar ne yapıyor? Bir hayvansever görüyoruz, bir kediye, bir köpeğe eziyet olduğunda Hemen geliyor, karşı çıkıyor. Köpeğe sahipleniyor, hayvanı sarmalıyor, kucaklıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bebekler, kız çocukları diri diri toprağa gömülürken hiçbir gayretini görmüyoruz. Hiçbir çocuğu evlat edindiğini görmüyoruz. Şimdi eğer önümü kesen Bakara suresi 285 olmasa, yani peygamberler arasında ayrım yapmayın, birini diğerinin üstün kılmayın olmasa, benim için Hazreti İbrahim muazzam bir idol. Ben Hazreti İbrahim'in üstüne kimseyi tanımam. Hazreti Musa mükemmel bir insan. Girişken, atik, gözü kara. İsa zekada 10 numara. Ama tabii bu ayetlerle biz peygamberler arasında ayrım yapmayın emrini aldık. Bu konuda daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Ama şunu da unutmayın videoyu bitirirken. Arkadaşlar, ayrım yapmak tefrit ve ifrat gibi. Lehe de olur, aleyhe de olur. Benim peygamberim en büyük. Benim peygamberim son peygamber, ekber, Halil, şu. Bu da ayrımcılığa girdi. Dolayısıyla bunun bize bir faydası yok. Peygamberler Allah'ın elçileridir. Elçinin elçi görevi yapmıştır. Muhammed galiba bir soru var.
Hocam bizim güneşimiz helyum füzyonu yapamaz değil mi? Helyumdan sonraki.
Yapacak. Ama o konu dinleyicileri çok aşar. Ama helyum füzyonu yaptığı zaman dünyaya yeteri kadar enerji gönderemeyecektir. Dolayısıyla yaşam için yeterli enerjiyi sağlaması önemli.
Yani hocam demire kadar yapabilecek midir?
Yani güneş, ya şöyle diyeyim, güneşin kalan ömrü ne kadar? 5,5 milyar yıl. Bu 5,5 milyar yılın atıyorum tamamında bize yaşam şansı, enerjisi gönderebilecek mi? 1 milyar yıl için mi gönderecek? Kalan enerji artık insanların yaşamasına uygun olmayacak mı? O ayrı bir konu. Güneş orada vardır ama sönmek üzeredir. Yani sönmüş bir ateş bizi ne kadar ısıtabilir gibi. Ben senin soruların merak içerisinde olduğunu biliyorum. Konu hakkında video çekilirken de sana bilgi vermediğimden senin için de sürpriz oluyor. Ben şimdilik bu kadar söylüyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun. Bugün Ramazan bayramı birinci günü.